Nasıl başlasam? Selam millet, bildiğiniz gibi oyunculuk ne yazık ki İngilizce hakimiyeti altında. Hepimizin İngilizce bilmesine gerek yok. O yüzden sizler için bilmeniz gereken oyun terimlerini listeledik. 1 numara Easter Eggs. Şimdi bu Easter Eggs denilen olay aslında bir oyunda başka bir oyuna referans verilme olayıdır. Mesela şimdi GTA'da geziyorsunuz diyelim. Sağdan soldan bir yerden işte Alien çıktığını görürseniz Alien'ın oyununa bir gönderme olarak bunu sayabilirsiniz. Easter Eggs oyunlar içerisinde birbirleri arasında hani iletişim tarzında bir şey diyebiliriz. 2 numara Triple A. Triple A dediğimiz oyunlar yapımcıların çok yüksek meblağlarda para harcayarak yaptıkları oyunlardır. Yani mesela siz de Bogami gibi para çıkarmaya çalışıyorsanız bir oyun için bu oyun büyük ihtimalle Triple A oyunudur. Para birleştirmeye çalışıyoruz. Oyun alacağım, para birleştirmeye çalışıyorsun. Çünkü paran yok senin, paran. Bende var şurada bak ne kadar var? 3, 4 lira var. 3 numara NPC. NPC oynadığınız oyunun hikaye kısmında yapay zekanın kontrol ettiği karaktere verilen isimdir. Yani siz ateş ederken ateş edilen yere değil de bambaşka yere koşan karakterler NPC oluyor yani.
NPC karakter olsaydın adın ne olurdu?
Benim bıgının Ahmet olabilirdi benim ismim. <laughs> Babamın köyünde bir tane adam vardı, Bıgı'ymış ismi. Lakap gibi bir şey aslında. Ahmet var oğlu, Bıgı'nın Ahmet işte. 4 numara Noob. Bu terim Türkiye'de illaki her birimize bir kere söylenmiştir. Türkçe karşılığı oyuna yeni başlamış, oyunu bilemeyen anlamına geliyor. Yani Türkçesi Bogami Batu. 5 numara KDA. KDA aslında bu listedeki istatistiksel olarak en önemli şey Kill Death Ratio anlamına geliyor. Yani sizin oyun başına öldürdüğünüz adamın ölümünüze oranı anlamına geliyor. Yani bu aslında ne kadar yüksek olursa o kadar iyi bir oyuncusunuz demektir. Mesela Batu'nunki 0. 6 numara bot. Botları hepiniz zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Botlar internet kafede sabahtan akşama kadar Counter oynayıp para vermeden <laughs> çıkar. 7 numara glitch. Glitch bir oyunun yazılımsal olarak bir hata vermesidir. Bir NPC'nin saçma sapan hareketler etmesine glitch denir. Başka bir deyimle buna bug da diyebiliriz. Mesela oyun oynarken bir tane karakterin şöyle hareket ettiğini görürseniz buna glitch diyebilirsiniz. Öyle mi?
Evet.
Mahmut, doğru mu yapıyorum dansı?
Yap bakayım. Çok eğiliyorsun ama sen.
Öyle mi?
Evet.
Beğeniyor musunuz videoları? Kanala abone oldunuz mu?
Söyle Facebook'ta da beğensinler.
Facebook'ta beğendiniz mi? Neydi Facebook?
Paylaşıyor musunuz? Bak arkadaşın paylaştı, sen niye paylaşmıyorsun?
Söyle etiketlesinler arkadaşlarını.
Arkadaşlarınızı da etiket. Nereden etiketleyecek?
Bilmiyorum.
Tamam. Beğeniyor musunuz videoları? Kanala abone oldunuz mu?
İşte söyle Facebook'a üye olsunlar.
Facebook'u beğendiniz mi? Facebook neydi?
İşte.
Hardware Arena. Ben de R'leri söyleyemiyorum, sen söyle.
<laughs> Baştan.
Yok yok abi. Gülme, söyle. Adama söyle bak.
HB A HB A
Ha? Dalga geçme şimdi ağzının ortasında.
Facebook. <laughs> Bu olmaz abi, baştan yap. <laughs>